Yarattı, gönderdi, arkasından da hemen peygamber gönderdi. Peygamberlik verdi. Başıboş bırakmadı, yapayalnız bırakmadı. Boş yere dolaşmasına fırsat vermedi. Hemen insanı, arkasından da İslam'ı gönderdi. Ne kadar cali bir dikkat. İlk insan, ilk İslam oluyor. Çünkü yeryüzünde insan nasıl yaşayacak, nasıl terbiye edilecek, nasıl yetişecek, nasıl okutulacak, nasıl büyütülecek? Bunlarla alakalı ilahi hükümler var. Efendiler hepiniz biliyorsunuz, bir keçi yavrular, bir sığır, af buyurun bir inek yavrular, o ineğin yavrusu anasından doğar doğmaz hemen ayağa kalkar, annesini emmeye başlar. Keçinin yavrusu doğar doğmaz ayağa kalkar, yürümeye başlar. Biraz sonra ot yemeye başlar. Hemen kalkar kalkmaz hayata intibak eder. Ama insan yavrusu annesinden doğduktan sonra 2,5 yaşına kadar ayağa kalkamıyor. Onun büyümesi, bakımı, yetişmesi, zihni, zihniyeti, aklı, fikri, şuuru yavaş yavaş gelişiyor. Bunlara ait ilahi kanunlar ve nizamlar konmuş. Hayvanlar için peygamber gönderilmemiş, insanlar için peygamber gönderilmiş. Çünkü insan ancak İslam ile insan olabilir. Allah'ın gönderdiği nizam ile. Peygamberler içerisinde biliyorsunuz silsile halinde zincirleme, bir zincirin halkaları gibi Hazreti Adem aleyhisselam'dan Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam'a kadar 124 bin peygamber geldiği rivayet ediliyor. Peygamberler, en son peygamber, ahir zaman peygamberi, Hatemül Enbiya, Hazreti Muhammedül Asfiya aleyhissalatü vesselam. Ve Allah'ın dini, ahkamı, kanunu, nizamı onun zatında, zat-ı risaletinde tekemmül ediyor. Tekemmül. En mükemmel şekline geliyor. İtikadi sistem değişmemiş peygamberler silsilesinde, ameli hükümler gelişe gelişe, ahkam-ı İslamiye gelişmeler göstere göstere en son Hazreti Muhammedül Emin aleyhissalatu vesselam'da mükemmel şekline geliyor. El yevme ekmeltü leküm dineküm ayetiyle bu da musarrahtır, açıklanmıştır.
Şimdi Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam en mükemmel şekliyle Kur'an nizamını tesis etmesi lazım. Yeryüzünde İslam'a dayanan bir dünya kurması lazım. İslam'a dayanan, Kur'an'a dayanan, vahiy ilahiye dayanan bir dünya kurması lazım. Mekke'de ne yaptıysa, nasıl davrandıysa, nasıl çırpındıysa Mekke-i Mükerreme'de Kur'an'a dayanan bir dünya nizamını gerçekleştiremedi Resulullah. İlahi takdir, ilahi müsaadeyle Medine'ye hicret buyurdular. Medine-i Münevvere'de Kur'an ayetlerinin ekseriyetle ahkam ayetleri geldi. Mekke-i Mükerreme'de nazil olan ayetlere bakınız. Hemen hemen ekseriyetle ya eyyühennas, ya eyyühennas, ya eyyühennas diye bütün insanlığa hitap etmek suretiyle geliyor. Allah'a iman, ahirete iman, yevmi hesaba iman, cehenneme, cennete iman ile alakalı ayetler geliyor. Medine-i Münevvere'de iş biraz daha genişliyor. İbadetler, ahkam-ı ilahiye, yeryüzünde ilahi kanunlar hakkında ayetler geliyor. Evet. Bir bakıyorsunuz, mesela Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, bizzat müminlere hitap eden bir ayet-i kerime. Ey iman edenler, kütibe aleykumüs siyam, oruç tutmak sizin üzerinize farz kılındı. Oruç tutmak ile alakalı ayet geliyor. Sizin üzerinize oruç tutmak bir farz, bir vazife, bir vecibe olarak emredildi ayeti geliyor. Arkasından bir başka ayet-i kerime. Ya eyyühellezine amenu kütibe aleykumul kısasu fil katla. Zulmen öldürülen, katledilen bir insanın katilini derhal tutup öldürmeniz emredildi diyor. Kısas ayeti var. Hem oruç ayeti hem kısas ayeti. İlahi hükümler, ilahi esaslar, ilahi emirler geliyor.
Bunları tatbik edebilmek için İslam'ın iktidar olması lazım. İslam'ın devletini kurmak lazım. İslam devletinin anayasasının Kur'an-ı Kerim olması lazım. İslam devletinin başına mutlak manada Kur'an'ı yaşayan bir reisin getirilmesi lazım. Hz. Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam bu mecburiyeti kavradı. Mekke'de İslam devletini kurmaya imkan bulamayınca Medine-i Münevvere'de anayasası Kur'an olan İslam devletini kurmuş oldu. Hicretin manası budur. Hicretin manası budur. Hicretin gayesi budur. Hicretin maksadı, manası, hedefi, neticesi, sonucu vallahi ve billahi budur. Hicret. Efendiler, bugün yeryüzü insan haklarından bahsediyor. İnsan hakları. İnsan hakları, kadın hakları, çocuk hakları, tek kelimeyle işçi hakları, efendim emekçinin hakları ama hepsi insan hakları. Bugünkü medeniyet lafta, felsefede, kelimede, propagandada o kadar insan haklarına saygılı ki ama hakikatte insan hakları diye bir şey var mı orta yerde? Memlekette her gün bir eğitimci, bir gazeteci, bir vatan evladı öldürülüyor, öldürülüyor. Hiçbirisinin katili bulunmuyor. İnsan hakları namına hiçbir şey bulunmuyor dünyada. Hani insan hakları? İnsan olabilmesi için İslam olması lazım. İslam olmadan vallahi insan olmaz. Mümkün değil. İslam olmadan insan olmaz. Hani insan hakları? Bir insanın en büyük hakkı yaşayabilme hakkıdır. Bugün siz, biz hepimiz dışarıda nerede bir kurşunun hedefi olacağımızdan endişe etmiyor muyuz? Hani insan hakları? Kur'an'ı kaldıranlar, İslam'ı kaldıranlar hangi insan hakkını yerine getirebildiler? Nerede insan hakları? Her gün zulmen öldürülen, kurşun yağmuruna tutulan insanların tabutları kalkıyor. Devletin başındaki adamlar durmadan ölenlerin ailesine taziye mektupları gönderiyor. Hani insan hakları? İnsan hakları nerede? Kadın hakları nerede? İnsan hakkına kim saygı gösterecek? Allahu Teala'ya dayanmayan, Kur'an'a dayanmayan insanlar insan hakkını kaim kılamazlar.
İmkan yoktur. Siyasi propagandadan başka vallahi manası yoktur. Nerede insan hakları? Nerede insan hakları? İçki içmek suretiyle sarhoş olup hayvanlar gibi yerlere sızıp yatan insanın hakkı mı olur? İçki satılan yerde insan hakkı olmaz. Fuhuş yapılan yerde insan hakkı olmaz. Umumhanelerin işletildiği, barların, pavyonların, karıların, kızların satıldığı yerde insan hakkında